Merhaba sevgili gençler. Yine yeni bir konuda karşınızdayız. Çarpanlar ayırma konusunu bitirmemiştik. Daha çarpanlar ayırmaya devam ediyorduk. Özdeşliklerle ilgili kısımları yaptık. Şimdi şöyle bir başlığımız var ama bu başlık yani şu ana kadar sınavlarda hiç çıkmamış. Yine de biz bilgi olarak verelim. Bakın burada dört tane de örneğini verdim. Yani bununla ilgili örnek çözmeyeceğim ama burada verdiğim örneklere bakarsanız göreceksiniz. A n artı B n, yani A küp artı B küp, A küp eksi B küp gibi ifadeler görmüştük daha önce. Onlarla da bağlantılı. A eksi B, A üzeri n eksi bir, A üzeri n eksi B, bakın B üzeri sıfır vardı burada. B üzeri bir, B üzeri iki, B üzeri n eksi bire kadar gidiyor. Bu da aşağı doğru iniyor. Yani A n eksi birden itibaren geriye doğru gidiyor. B de sıfırdan itibaren B n eksi bire kadar gidiyor. Mesela A küp eksi B küp açılımında A eksi B, A kare, bakın A ikiden bire indi üssü. Burada A kayboldu. Burada B sıfırdı. B üzeri bir, B üzeri iki gibi. Zaten bu küp açılımında, A küp eksi B küp açılımında görmüştük bunu. A üzeri dört, B üzeri dört ifadesi A eksi B. Bakın burada arada eksi varsa, çünkü bu ne demiştik? Pozitif sayılar için bu negatiflerde, şey arada eksi olduğunda geçerliydi. Ee, bakın şöyle bir açılımımız var. A üzeri üçten başlıyor. bir eksinden. Çünkü birini burada kullanıyoruz. bir eksinden A üzeri üç, A üzeri iki, A üzeri bir, A üzeri sıfır diye gidiyor. B de buradan ikinci olan da B üzeri sıfır, B üzeri bir, B üzeri iki, B üzeri üç diye gidiyor. Mesela altı için de alırsak A eksi B birini burada kullandık. A üzeri beş, A üzeri dört, üç, iki, bir ve şurada kayboluyor. B de burada sıfırdan başlıyor. B üzeri bir, B üzeri iki, B üzeri üç, B üzeri dört, B üzeri beşe kadar. Yani altı ise bir eksine kadar gidiyor. Bir de bunların ikinci bir kısmı var. N tek doğal sayı ise e, bu sefer pozitiflerde bakın bakacağız. E, A artı B varsa burada bakın artı, eksi, artı, eksi şeklinde sonuna kadar gidiyor. A küp artı B küp de görmüştük zaten. A artı B, A kare, A, A üzeri sıfır. Yine B üzeri sıfır, B üzeri bir, B üzeri iki. Sadece bir öncekinden farkı burada artı, eksi, artı, eksi diye gitmesi. Bakın artı, eksi, artı, eksi, artı diye gidiyor. Bakın A üzeri yedi, B üzeri yediyi açmışız burada. A üzeri altıdan başlıyor. beş, dört, üç, iki, bir ve burada A kayboluyor. Burada da B bir de sıfırdan başlıyor. B üzeri bir, iki, üç, dört, beş ve altı gibi gidiyor. Sadece farkı A artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı şeklinde gitmesi. Bakın bu kısımla ilgili başka örnek çözmeyeceğim. Bunları verdim. Burada asıl önemli olanlardan bir tanesi de bu binom açılımı ya da A artı B üzeri n, yani tam karede görmüştük bunun benzerini de, ifadesinin açılımı. Bakın iki terimlerin tam kuvvetlerinin açılımı yapılırken katsayıları bulmak için Pascal üçgeni kullanılır. Pascal üçgenini de daha detaylı bir şekilde yine sonra göreceğiz binomda.
E, binomu on birinci sınıf konularındandı biliyorsunuz şu andaki müfredata göre. E, olasılıktan önce görülüyordu. Orada daha detaylı bununla ilgili uygulamalar vardı. Biz burada sadece çarpanlara ayırmada işimize yarayacak kadarını göreceğiz. Bakın şu ikisinin toplamı araya yazılıyordu. iki. Mesela bunun ikisinin toplamı bir ile ikinin toplamı üç. İşte bir ile üçün toplamı dört gibi. Yani hep böyle toplayarak aşağı doğru gidiyorduk. Bakın mesela burada iki ile birin toplamı üç. İşte bir, üç ile birin toplamı dört. dört ile altının toplamı on. dört ile altının toplamı on gibi. Burada görüyorduk bunları. Şimdi bu nerede kullanılacak? Bakın açılımları da ben yine burada hazır bir şekilde verdim. A artı B üzeri bir. Zaten birinci kuvveti A artı B'dir. Önemli olan şurada iki tane tanıdık var. Şunu biz daha önce işledik. Neydi bu? Tam kare açılımıydı. Tam kare açılımıydı. Nasıldı? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Eksi olduğunda da şuradaki eksi oluyordu. Bir de şunları daha yeni gördük. Bu da neydi? Tam küp açılımı. Yani binom açılımını bunlardan ayıramayız. Yani bunlar da birbiriyle bağlantılı. Yine A küp, A kare, A ve A burada kayboluyor. Burada B yok. B üzeri bir, B üzeri iki, B üzeri üç diye geliyor. Katsayılarını da Pascal. Bakın üçüncü satır. Hemen gelelim. Burada üçüncü kuvvet. Bakın bir, üç, üç, birmiş katsayılar. Hemen bakıyoruz. bir burada görünmese bile burada üç, üç, bir şeklinde binom açılımından aslında katsayıları buluyoruz. Evet. Bak mesela dördüncü kuvvet nasılmış? A üzeri dört, dört, altı, dört, bir. bir, dört, altı, dört, bir. Yine Pascal üçgeninden bulunmuş. Beşinci açılımda bir, beş, on, on, beş, bir yine Pascal üçgeninden beşinci kuvvet şeklinde bulunuyor. Yani bunlarla ilgili de çok fazla soru yok. Zaten bununla ilgili beş tane soru çözeceğiz. beş tane sorudan sonra da yeni konumuza geçeceğiz. Evet, birinci örneğimiz. Bakın x dört verilmiş, y iki verilmiş, x'leri beş artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi diye açılıyor. Katsayılara bakıyorum. bir, beş, on, on, beş, bir. Bana hemen şunu hatırlatıyor. Bu aslında x eksi y'nin beşinci kuvvet açılımıymış. Ben bunu hemen buradan gördüm. doksan bir Ö S S'de çıkmış. Buradan x dörtmüş, y ikiymiş. Bunun beşinci kuvvet açılımı. dört eksi ikiden ikinin beşinci kuvvet açılımı. O da ne yapar? otuz iki yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, yine bakın dört var. Artı, hepsi artı gidiyorsa pozitif olduğunu anladım. bir, dört, altı, dört, bir katsayılara baktım. Dördüncü kuvvet olduğuna göre o zaman bu x artı y'nin dördüncü kuvvetinin aslında açılımıymış. O zaman ne olacak? X neymiş? sekiz bölü beş. Y'miz de yedi bölü beş. Bunun dördüncü kuvveti varmış. Bakın paydalar eşit verilmiş. sekiz, yedi, on beş yapar. on beş bölü beş.
dördüncü kuvveti var. on beş bölü beş biliyoruz ki değişmediyse üçtür. üçün dördüncü kuvveti de seksen birdir. Cevabımız D seçeneğinde. Evet, bakıyoruz x küp eksi, yani eksi işin içine girse ya ne olacak? Ee, burada bir negatiflik vardır. Buna benzer örnekleri zaten biz tam küp açılımında yapmıştık. Ee, burada da bakıyorum ama y'nin eksi olması lazım. Yani bir artı eksi diye gitmesi lazım. Burada bir gariplik var. O zaman bu garipliği yok etmenin yolu bu ifade eksiyle çarpmaktır. Çünkü ben bildiğim kadarıyla y küp eksi oluyordu. O zaman bu da eksi olur. Şimdi ifademiz bakın taraf tarafa toplarsak x küp şuradan başlıyor. Eksi de devam edecek. üç x kare y buradan devam ediyorum. Artı üç x y çünkü x küpten başlamış. X kare x gibi gelecek. De en sonda y küp olacak. X burada tamamen kaybolacak. Buranın sonucu da eksi sekiz yapar. Dikkat ederseniz artı eksi artı eksi bir, üç, üç, bir şeklinde gidiyor. O zaman ne olacak? X eksi y'nin bu tam küp açılımıymış. Eksi sekizin de biliyoruz ki eksi ikinin eksi ikinin üçüncü kuvveti. O zaman biz ne yapıyoruz? X eksi y'nin eksi iki olduğunu buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Evet, böyle bir örneğimiz var. Bu da görme işi, biraz iyi görebilmemiz lazım. Bakın A küp, A kare, A şeklinde gelmiş. Ee, burada üç üç katsayıları olması lazım çünkü küp açılımı bu. O zaman ben şunu üst tarafı biraz düzenleyeyim. Bakın A küp eksi üç çarpı A kare, A küpten A kare gelmiş. Burada da üçü ben başa aldığıma göre burada bir bölü iki kaldı. bir bölü iki şeklinde yazsam. Yine artı üç, bir bölü dört var burada bakın. üç A, bir bölü dördü de bir bölü ikinin karesi diye yazsam. Yani A küp, A kare, A gibi geliyor. Buradan bir bölü iki, bir bölü ikinin karesi gibi aslında şekillendi artık. Bu da en sonunda bir bölü ikinin kübü gelmesi lazım. Bunu da gördüm. Şöyle bir ifademiz oldu. Bir de sonunda ne var? A artı bir bölü iki var. Buna dokunmadık. Ee, hemen şöyle bir çizgi çekelim. Şimdi burada A kare eksi bir bölü dört var. bir bölü ikinin karesidir. Aslında iki kare farkıdır. A eksi bir bölü iki. Şöyle A artı bir bölü iki şeklinde yazabiliriz bunu. Bir de A eksi bir bölü ikimiz de sonunda var. Şimdi A artı bir bölü ikiler şunlar gider zaten. Şu ifadeye bir bakalım. Bakın şu ifade aslında nedir? A eksi bir bölü ikinin kübünün açılımıdır. Tam küp açılımından gelelim. Bu da A eksi bir bölü ikinin bir tane daha var. Karesi geldi buradan da. Bakın yukarıda üç tane var. Aşağıda iki tane var. Bunlar sadeleşirse sadece ne kalır? A eksi bir bölü iki kalır. Cevabımız A seçeneğinde.
Evet, son sorumuz bu konuyla ilgili. Böyle bir ifademiz var. Bakın küp var, kare var. Burada birinci kuvveti almış ve kaybolmuş. Buradan bakın bir geldiğine göre, bir hiç başka bir ifade olmadığına göre ben hemen şunu anlıyorum. X eksi beş hepsi artı olduğu için artı birin küp açılımıymış. Onu anladım. Çünkü bir var sadece burada. Burada da, da bakın bir yok. bir hiçbir şey gelmemiş. O zaman ne olur? Bu da x eksi dördün küp açılımıdır. X'in on olduğunu, on bölü üç olduğunu burada verilmiş zaten. X bunun üçüncü kuvveti olur. Payda eşitlersek eksi on iki, on eksi on ikiden eksi iki bölü üçün üçüncü kuvveti olur. Bu da ne yapar? Eksi olacak. sekiz bölü yirmi yedi olur. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, burada bir mola daha verelim ve daha sonraki dersimize geçelim. Şimdilik hoşça kalın.